Ebû Cehm Âmir Bin Huzeyfe. Ebû Cehm Âmir Bin Huzeyfe bin Ganim el-Kureyşi el-Adevi radıyallahu anh önemli bir sahabidir. Miladi 605 yıllarında Resulullah'ın hakemlik yaptığı Kabe'nin tamiri olayında güçlü kuvvetli bir genç olarak çalıştığı kaynaklarda zikredilmektedir. Kureyş kabilesinin ileri gelenlerinden biri olup adının Ubeyd olduğu da rivayet edilmiştir. Nesep ilmini, Arapların meşhur savaşlarını ve şiiri iyi bilirdi. Ebû Cehm, Mekke'nin fethedildiği gün Müslüman oldu. Aynı gün Safa tepesinde Resulullah'a gelerek biat etti ve Medine'ye göç ederek yerleşti. Huneyn Savaşı'nda elde edilen ganimetleri Cirane mevkiinde korumakla görevlendirildi. Malların taksiminden önce ganimetten bazı şeyler almak isteyen Halid bin Bersa ile aralarında çıkan kavgada onu yaraladı. Kısas isteyen Halid'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyet vererek gönlünü aldı. Böyle bir olayın onun zekat memurluğu yaptığı sırada cereyan ettiği de Hazreti Ayşe radıyallahu anha tarafından nakledilmektedir. Ancak bunların aynı hadise olması ihtimali vardır. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah Ebû Cehm bin Huzeyfe'yi zekat toplamak üzere göndermişti. Adamın biri zekat konusundaki kendisiyle münakaşaya girişti. Ebû Cehm de vurup adamın başını yaraladı. Vurulan adamın yakınları Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip "Kısas isteriz ey Allah'ın Resulü" dediler. Resulullah, "Kısas yerine şunu alın" buyurdu ama kabul etmediler. Resulullah diyet miktarını arttırarak tekrar "Şunu şunu alın" dedi, yine razı olmadılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem miktarı biraz daha artırarak tekrar "Şunu şunu alın" buyurdu. Bu defa razı oldular. Bunun üzerine Resulullah, "Ben akşam üzeri halka hitap edip onlara diyete razı olduğunuzu bildireceğim" buyurdu. Onlar da tamam dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de insanlara bir konuşma yaptı ve "Şu Leys kabilesi mensupları bana gelerek kısas istediler, ben de onlara şunu şunu teklif ettim, kabul ettiler" dedi. Sonra şikayetçilere dönerek "Kabul ettiniz değil mi?" diye sordu. Bu sefer adamlar "Hayır" dediler. Bunun üzerine muhacirler onların üzerlerine yürümeye kalktılar. Resulullah onlara dokunmamalarını istedi. Muhacirler de geri durdular. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları tekrar çağırdı, miktarı biraz daha arttırdı ve tekrar "Bu defa kabul ettiniz mi?" diye sordu. Onlar da evet dediler. Resulullah da onlara "Halka hitap edeceğim ve sizin diyete razı olduğunuzu bildireceğim" buyurdu. Tamam dediler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara hitabede bulundu, sonra adamlara dönüp teklif edilen diyete razı mısınız diye sordu. Onlar da evet dediler. Ebû Cehm'in Resulullah'a değerli kumaştan yapılmış iki ucu işlemeli bir ihram hediye ettiği bilinmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken bu ihramın kendisini meşgul ettiğini söyleyerek onu Ebû Cehm'e göndermiş, hediyesinin iade edilmesine üzülmemesi için de ondan işlemesiz ihramını istemişti. Bu olayı Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle anlatır. Resulullah çizgili bir elbiseyle namaz kılmış, gözleri elbisenin çizgilerine takılmış, namazı bitirince de şöyle demişti. Bu elbiseyi Ebû Cehm'e götürün. Bana onun en bicanesini getirin. Çünkü bu az önce beni namazda meşgul etti buyurdular. Enbican, elde işlenmiş kaba kumaştır. Ebû Cehm, Hazreti Ömer döneminde itirazcı tabiatı sebebiyle halife tarafından uyarılmış, Hazreti Osman'ı hilafetten uzaklaştırmak isteyen asileri ikna etmeye gelen Hazreti Ali'nin yanında o da bulunmuştu. Hazreti Osman'ı şehit eden isyancılar, onun cenaze namazının kılınmasına ve Baki mezarlığına defnedilmesine karşı çıktıklarında Ebû Cehm, halifenin namazını Allah Resulü'nün kıldığını ve o haliyle defnedilmesinin uygun olacağını söylemiş, cenazeyi asilerden kaçırarak 3 kişiyle geceleyin Baki dışında bir yere gömmüştür. Ebû Cehm, Hazreti Ali devrindeki olaylara karışmamıştır. Muaviye döneminde onunla yan yana oturup sohbet ettiği, sert mizacı ve kırıcı konuşmaları sebebiyle Muaviye tarafından uyarıldığı rivayet edilmektedir. Ebû Cehm'in 120 yıldan fazla yaşadığı ve Kabe'nin Abdullah İbni Zübeyir devrinde Hicri 64. Miladi 683 yılındaki yeniden tamirini gördüğü belirtilmektedir. Bu durumda onun Muaviye devrinin sonlarına doğru Hicri 60. Miladi 680 yıllarında vefat ettiği rivayetinden ziyade Hicri 70. Miladi 690 yılları civarında öldüğünü kabul etmek daha uygun olacaktır. Ebû Cehm daha cahiliye devrinde zararlı olduğunu fark ederek içkiyi bıraktığını söylerdi. Müşrik kadınları boşamayı emreden Kur'an'ın Mümtehine suresinin 10. ayeti nazil olunca Hazreti Ömer'in boşadığı iki kadından biriyle o tarihlerde henüz müşrikken evlenmişlerdi. Ashabtan Fatıma binti Kays, Ebû Cehm'in İslamiyet'i kabul ettikten sonra kendisiyle evlenmek istediğini belirterek bu konuda Resulullah'ın fikrini sorduğunda Resulullah, onun sopasını omuzundan indirmeyen biri olduğunu söylemiş, Ebû Cehm'le evlenmesinin uygun olmayacağını ifade etmişti. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.